Ben Şeymanur Tekin, yirmi iki yaşındayım, Erzurumluyum. Ailemle birlikte doğma büyüme küçük bir ilçede yaşıyorum. Atatürk Üniversitesi Muhasebe Bölümünü bölüm birinciliğiyle bitirdim. Hayatın zorluklarına boyun eğip duvar kenarında kalmamak için hep mücadele ettim. Mücadele ettim diyorum çünkü zor bir hayatım oldu. Üzerinde durup ileriye yürüyebileceğim ayaklarım yoktu. Daha okula bile başlamamışken herkes sokakta oyun oynadığında ben gönlümce aralarına katılamıyordum. Ve bu his ilkokula başladığım gün katlanarak arttı. Ya tekerlekli sandalyemde oturup hayatı seyredecektim ya da sürünerek de olsa ilerleyecektim. Ben ilerlemeyi seçtim. Evde dizlerimin üzerine basarak hayatıma devam ettim. Şu an tarif edebildiğim kadar kısa değildi tabii yaşadıklarım. Çok çok zorluklar gördüm. Eğitim hayatımda ve sosyal hayatımda büyük sıkıntılar yaşadım. Tekerlekli sandalyem bozulduğunda yol ortasında kala kaldım. Sırf merdiven var diye istediğim liseye gidemedim. Üniversite okurken herhangi birinin yardımı olmadan üst katlarda bulunan sınıfıma çıkamadım. İnsanlar tarafından bilinçsizce rampaların önüne park edilen araçlar yüzünden gitmek istediğim yere gidemedim. Geri döndüm. Umudum kırıldı. Hep geçecek derdi annem. Bense sevinirdim. Çünkü anneler asla yalan söylemez. Ama insan ışığı görmeden içinde bulunduğu karanlığın ürkütücülüğünün farkında olamıyormuş. Ben de mahrum kaldıklarımdan bir haberken tek umudumun protez bacak olduğunu öğrendim. Hiç unutamıyorum. on beş yıl öylece yaşadım. Sonra bir umutla tıp gelişmiştir, belki bacaklarımı düzeltebilirler, kesmek zorunda kalmazlar diye düşünerek gittiğim doktor bana şefkatli bir ses tonuyla "Bak böyle yürüyemiyorsun, protezle çok güzel yürürsün, hadi kabul et yapalım ameliyatı" demişti. Protez nedir, nasıldır hiç bilmem. İlk defa o gün duydum ve kabul ettim. Neden kabul ettim? Çünkü cümlesinin içinde yürürsün kelimesi geçiyordu. Bu beni cezbetmeye yetiyordu. Kimseye muhtaç olmamanın güzelliği beni kendine çekiyordu. En ince ayrıntısına kadar tasarlamıştım yeni hayatımı. Her şey bembeyaz bir sayfada başlayacaktı. Ama hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmadı. Kendi imkanlarımla alabildiğim düşük maliyetli protezler beni yürütmeye yetmedi. Yürümeye olan tutkum bambaşkaydı. Bu uğurda bacaklarımdan vazgeçmiştim. Bu benim son şansımdı ve ben hiç hiç mutlu değildim. Bu yüzden artık onları görmeye bile tahammül edemiyordum. Son umudumdu. Son umudum dediğim ışık ellerimde sönüyordu. Bense aynaya bakıyordum. İçim neşe dolu. Bir yerlere gideyim, bir şeyler yapayım istiyordum ama birkaç adımdan sonra hevesim yerini ağrılara bırakıyordu. Halbuki çok büyük umutlarla yatmıştım o bıçakların altına.
Bu yüzden pes etmek istemiyordum. Özgürlüğe bu kadar yaklaşmışken pes etmek hayallerime haksızlık olurdu. Ben de içimdeki çığlığı insanlara haykırmak istedim. Anlatmak istedim, anlaşılmak istedim. Çünkü sessizliğim kulaklarımı sağır ediyordu. Ve sonra duygusal bir anımda sosyal medyada paylaştığım bir yazı Ahbap tarafından görüldü. Hiç beklemediğim bir anda hayallerime giden yolda bana bir el uzanmıştı. Önce Ahbap Erzurum beni evimde ziyaret etti. Daha sonra ihtiyacım olan protezleri almam için valilik onaylı kampanya başlatıldı. Protezlerim için gerekli ücret toplandıktan sonra bu sefer protez firması ölçülerimi almak için beni evimde ziyaret etti. Ardından protez firması ve Ahbap tarafından İstanbul'a davet edildim ve deneme protezlerimle rehabilitasyon sürecim başladı. Bir buçuk ay boyunca annemle birlikte Ahbap tarafından İstanbul'da misafir edildik. Rehabilitasyon sürecimde önce ayakta durmayı, sonra adım atmayı öğrendim. Hiç yürüyemediğim için kaslarım çok güçsüzdü ve zaman geçtikçe kaslarımı hissetmeye başladım. Yürüdükçe daha fazla yürümek istiyordum. Hayalini kurduğum o günleri yaşıyordum. Daha sonra yurt dışından benim protezlerim geldi. Yaşadığım mutluluğu tarif etmem mümkün değil. <laughs> Rehabilitasyonum bittikten sonra yeni protezlerimle kalabalıkların arasında yürüyebilmek istedim. Başardığımı herkesin görmesini istedim. Sevincimi paylaşmak istedim. Protezlerimin yapımında ve rehabilitasyon sürecimde her zaman yanımda olan protez firmamın sahipleri ve ahbaplarla beraber Taksim'de yürüyebilmenin tadını çıkardım. Şimdi tüm bu süreçleri atlatmış biri olarak konuşuyorum. Sen belki benimle aynı durumdasın, belki daha farklısın. Ama bir umudun var. Benim de bir umudum vardı ve kalbimin sesini dinledim. Yapamayacağımı söyleyen insanlar oldu. Biliyorum sana da bunu diyenler var. Onları dinleme. Her şeyden önce kendine güven. Asla pes etme. Hayata kaldığın yerden devam et. Ben şu an hayallerimi yaşıyorum. Sen de yaşayacaksın. Ben sana güveniyorum. Lütfen sen de kendine güven. Her şey çok güzel olacak.